Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti analiziyle karşınızdayım. Kızılcık Şerbeti'nde muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu hafta Cuma günü yayınlanacak olan Kızılcık Şerbeti'nde Fatih ve Görkem arasında yaşananlar bizlere ekranlara kilitleyecek gibi gözüküyor. Peki arkadaşlar, Fatih ile Görkem gerçekten evlenecekler mi soruları sizlerden de çokça geliyor. Evet arkadaşlar, Fatih olan bütün olumsuzluklara rağmen Görkem aşkından vazgeçmeyecek ama dediğim gibi Görkem de adeta Fatih ve Pembe'nin sonunu getirecek diyebiliriz. Aslında Pembe Fatih'ten daha çok Görkem'le Fatih'in birlikte olmasını istiyor ama dediğim gibi arkadaşlar, önümüzdeki haftalarda Pembe ve Fatih'i adeta Görkem büyük bir darbe vuracak gibi gözüküyor. Dediğim gibi adeta doğayı mumla arayacaklar. Detaylar geldikçe dizimiz hakkında buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.